الإمام النورسي هو الرجل الذي ملأ الدنيا وشغل الناس. الإمام النورسي هو الرجل الذي أخاف أعداء الإسلام حيا وميتا. الإمام النورسي هو آخر من أعجز العرب بعربيته من غير العرب. الإمام النورسي حفظ الله به الإسلام في أرض الخلافة. الإمام النورسي فسر القرآن بأسلوب أديب وروح متصوف وعقل متكلم وقلب مجاهد.
Evet, Bediüzzaman kimdir sorusuna şöyle cevap veriyor hocamız. Diyor ki, dünyayı dolduran ve eserleriyle insanların ilgisini çeken, İslam düşmanlarını hayatta iken de öldükten sonra da korkutan, Acem olduğu halde Arapçasıyla Arapları en son aciz bırakan, hilafet diyarı olan bu ülkede Allah'ın İslam'ı kendisiyle koruduğu ve Kur'an'ı edebi üslup ile, tasavvufçu ruhu ile, kelamcı aklı ve mücahit kalbiyle tefsir eden bir allamedir.
نشير إلى الفترة التي فسر فيها الإمام النورسي كتابه، فكانت في زمن الحرب العالمية الأولى بإيجاز، وهذا الكتاب يعد أروع ما كتبه سعيد القديم. En iyi kitap bu kitap Said, Eski Said için. وكانت نيته في هذا الكتاب هو بيان الإعجاز البلاغي، لكن هناك رغبة لإكمال كل جوانب الإعجاز. نعم، بدأ بالإعجاز البلاغي، لكنه أراد أن يكمل كل جوانب الإعجاز في القرآن، وكانت أمنيته أن يبعث الله هيئة علمية تقوم بتفسير القرآن بشكل جماعي، وتأخذ من هذا الكتاب مثالا يحتذى ويقتدى.
Ne? Ee, zamanın ve mekanın Bediüzzaman'ın metoduna etkisi diye bir başlık koyuyor. Ben onları da özetliyorum. Ee, İşaratü'l-İ'caz tefsiri Birinci Dünya Savaşı yıllarında savaş cephesinde yanında hiçbir kaynak bulunmaksızın telif edilmiştir. Savaş şartları öğrencilerinin de zekalarına güvenerek tefsirini hızlı ve veciz bir şekilde yazmıştır. Böyle yazılmasını gerektirmiştir bu şartlar. Bu tefsir eski Said'in telif ettiği en harika eserlerden birisidir. Niyeti Kur'an'ın nazım bakımından mucize olduğunu ispat etmekti. Daha sonra ise onun icazın diğer yani e, onu icazın diğer renklerini açıklamak takip edecekti aslında diyor. Öyle anlamış İşaratü'l-İ'caz okurken.
Ee, onun hayali ortaya koyduğu bu tefsir metoduna uyularak sahasında uzman kişilerin oluşturacağı bir heyet tarafından yeni bir tefsir yazılmasıdır. Bu metoda uyularak bir tefsir yazılmasını istiyordu, hayal ediyordu diyor.
نعم. منهج الإمام النورسي في الرد على الشبهات. Tabii ki في هذا الوقت حركات الإلحاد والشبهات على الإسلام كانت منتشرة، فهو كان له منهج في هذا، وهو أنه لا يذكر الشبهة ولا يكثر من الشبهة، وإنما يكثر من الرد على الشبهة. وهذا كان منهج ذكي عند الإمام، لأنه أحيانا المؤلف يكثر من من الشبهة حتى يلتبس الأمر في ذهن القارئ، هو لم يفعل ذلك، هو يقلل من الشبهة ويكثر من الرد والإجابة عليها.
Evet. Ee, şüpheleri reddetmedeki metodu. Ee, İslam düşmanlarının ortaya attığı şüpheleri okuyucunun zihnini bulandırmamak için onların şüphelerini zikretmeden e, kesin bir şekilde cevaplamasıdır. Bazı müfessirler, ki sadece müfessirler değil, burada antiparantez söyleyeyim, birçok İslam alimi, mesela kelam alimleri tarihte okuduğumuz zaman eserlerini, e, İslam düşmanlarının şüphelerini tenkit etmek maksadıyla zikretmektedirler.
يعني
Hatta ben bazı kitaplarda okumuştum. Bir sayfa şüphe, soru, bir cümle cevap. Ben şüphe okuduğum zaman kafam karışıyordu, cevaptan hiçbir şey anlamıyordum. Bu ne, nasıl bir şey olmuş? Bu sefer zihnin şüpheye takılıyor, soruya takılıyor, hakikate ulaşamıyorsun.
Evet.
Çünkü Üstad gerçekten yeni bir metot kullanmış. Hiçbir şüpheye, hiçbir soruya bu manada yer vermiyor. Ama bakıyorsun yüzlerce şüphelere cevaplar vermiş. Risale-i Nur'da, İşaratü'l-İcaz'da da bunun benzerlerini e, görüyoruz.
Özür dilerim. Burada bir cümlecik şey ifade.
Buyur hocam.
Mustafa Sabri Efendi kitaplarını gönderince üstada onu <clears throat> böyle süratli bir şekilde okurken ben gördüm.
Evet. Evet.
Epey zaman şey ettikten sonra e, okuyup bitirmiş. Ben zannettim şöyle göz gezdiriyor. Ona dedi e, şey e, güzel ama bir buçuk sayfa din aleyhindeki e, adamların sözlerini nakletmiş.
Evet.
Yarım sayfa cevap vermiş.
Yani.
Sen bunu okuma. Çok şey yapıyor, iz yapıyor.
İşte.
Bende bile iz yaptı diye.
Ya aynı.
Ondan bunları paketle muhafaza altına al dedi.
Demek ki o da eski metodu kullanmış Mustafa Sabri Efendi.
Evet.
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 Yani
Mefhum?
نعم مفهوم.
Mefhum? Mefhum?
bizzat ben şahidim kendisi.
Mefhum indekum Tamam.
نعم bir örnek yani verdi.
Güzel örnek hocam.
نعم.
Teşekkür ederiz. Türkçe anladılar.
Ee, yani Allah razı olsun.
Anlamayı iyi, Türkçe ifade zor. <laughs>
<laughs>